Serkan Bey diyor ki ses olalım. Pandemi başladığında işsizlik maaşı alıyordum. Sürem doldu, uzatılmadı. Bu dönem iş bulmak çok zor. İşsizlik maaşı süresi uzatılmalı. Avrasya Tüneli için iki bin yirmi yılında yirmi beş milyon yüz doksan dört bin araç geçişi garantisi verilmişti. Ancak tünelden geçen araç sayısı on iki milyonda kaldı. Hazine Avrasya Tüneli'ni işleten firmaya altmış sekiz milyon dolar daha ödeyecek.
Yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, kimse kullanamıyor. Fiyatlar o kadar yüksek ki kimse kullanamıyor. Sadece maddi durumu iyi, tırnak içerisinde zenginler kullanıyor. Peki parasını kim ödüyor? Zengin, fakir, bütün millet.
Garanti edildiğinin yarısı kadar bile geçmedi. Yuttuğu para arttı tünelin. Geçiş garantili Avrasya Tüneli için iki bin yirmi yılında yirmi beş milyon yüz doksan dört bin geçiş garantisi verilmişti. Tünelden geçen araç sayısı on iki milyon dört yüz doksan altı binde kaldı. Bu da salgında zaten geliri azalan halkın şirkete altmış sekiz milyon dolar daha ödemesi anlamına geliyor. iki bin yirmi maliyetiyle birlikte Avrasya Tüneli'nden geçmeyen araçlar için yapılan ödeme yaklaşık yüz yetmiş milyon dolara yükselmiş olacak.
Diyeceksiniz ki pandemi. Tünelin ücreti kırk altı lira. kırk altı lira. Git gel ne kadar yapacak? Avrasya Tüneli'ni kullanan bir vatandaş bir ay boyunca bir asgari ücret tünele para ödemiş olacak.
Pandemi döneminde Avrasya Tüneli'nden geçişler fiyatın bir de kırk altı liraya kadar çıkmasıyla daha da azaldı. Bugün İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var. Buna rağmen araçlar trafikte ama Avrasya Tüneli'nden geçiş yok denecek kadar az. Salgın döneminde sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte hazine garantili yollar, köprüler ve Avrasya Tüneli de boş kaldı. Ama müteahhitlere o bedel ödenmeye devam etti. Hazine Avrasya'yı işleten firmaya iki bin yirmide geçmeyen araç başına beş nokta üç dolardan yaklaşık altmış sekiz milyon dolar ödeyecek. Ekonomi yazarı İbrahim Kahveci'ye göre yap işlet devret modeliyle yapılan geçiş garantili yol ve köprüler de aynı durumda.
Fakirden parayı alıyoruz, zengine yol yapıyoruz. Zengine köprü yapıyoruz, zengine tünel yapıyoruz. Bu işin özeti bu. seksen dört milyon, seksen üç milyon vatandaş da bu parayı ödüyor. Kuzey Anadolu otoyolunu söyleyeceğim size. Yani dört şeritli yol bomboş. İstanbul-İzmir otoyolu dört şeritli, üç şeritli yol bomboş. dört dolardan başlayan bir tüneli düşünün, bugün fiyatı altı nokta iki dolar. Osman Gazi Köprüsü'nü düşünün, otuz beş dolardan fiyat başladı. Bugün kırk beş doların üzerinde fiyatı.
Yükselen dolar kuruyla birlikte halkın omuzundaki yap işlet devret yükü de arttı. İmzalanan sözleşme nedeniyle Amerika'daki enflasyon bile tünelden geçen geçmeyen herkesi ilgilendiriyor.
Avrasya Tüneli bugün altı nokta iki dolar. Geçen yıl beş nokta üç dolardı. beş nokta üç doların üzerindeydi. Yani dolar bazında da fiyatları artıyor bunların. Amerika'da enflasyon varmış. Yani Amerika'daki enflasyondan bile Türkiye'deki müteahhitleri koruyorlar.